Bu seneki üniversite sınavına girecek olan arkadaşlar için OBP'nin öneminden bahsedeceğim. Yani orta öğretim başarı puanı. OBP eksik olduğu durumlarda nasıl avantajlı duruma geçebiliriz? Yani ne kadar AYT, ne kadar TYT neti yaparsak eşit duruma gelebiliriz. Veya OBP'nin yüksek olduğu durumlardaki avantajlardan bahsedeceğim. Videonun sonunda da kısa olarak kırık OBP'den de bahsedip videoyu bitireceğim. Yani videoyu sonuna kadar izlediğin takdirde OBP hakkında soru işareti kafanda kalmayacak. Videoyu beğenmeyi, takip etmeyi öncelikle unutmayalım. Şimdi bir eşit ağırlık öğrencisinden bahsedeceğim. Hocam neden eşit ağırlık dediniz? Çünkü şu sebepten dolayı eşit ağırlık, sayısal, YDT ve sadece TYT'ye girecek olan arkadaşlar için de vereceğim örnek hemen hemen aynı. Yani kaç farklı fazla net yaptığımız takdirde o açığı kapatabiliriz. Bunu anlatacağım buradaki örneğimde. Şimdi buradaki arkadaşımız TYT'de 75 yapsın, AYT'de 45 net yapsın, OBP'si de 65 olsun. Burası dursun. Geldik buraya. TYT gene 75, AYT 45, OBP'miz de burada 65 olsun. Yani burada 90, burada 65. Aradaki OBP farkı buradan belli. Netler aynı ama OBP'ler farklı. Şimdi buradaki 90'lık arkadaşımız, yani OBP'si 90 olan arkadaşımız orta zor bir sınavda, aman dikkat, orta zorluk bir sınavda bu netlerle 45 bininci olurken buradaki arkadaşımız, yani OBP'si 65 olan arkadaşımız bu netlerle 70 bininci oluyor. Daha da iyi bir örnek vereyim sizlere. Bu arkadaşımız hukuk fakültesi kazanabiliyor doğru tercihle. Bu arkadaşımız hukuk fakültesini kazanamıyor. Aynı örneği sayısal veya YDT'ciler de aradaki fark olarak düşünebilirler. Yani aradaki oynama nasıl oluyormuş? 20-25 binlik bir fark oluyor OBP'den dolayı. Peki hocam buradaki 65'lik arkadaşımız nasıl buradaki açığı kapatır veya nasıl hukuk fakültesi kazanabilir? Tam da şöyle, buradaki AYT'si 45 iken artı 5 ekleyip 50 yaptığımız takdirde AYT'sini, yani buradaki OBP 65, 90 olan arkadaşımız artı 5 AYT fazla yaptığı takdirde 45.000 sıralamayı elde eder. Kendisi de hukuk fakültesi kazanmış olur. Yani 65 OBP ile 90 OBP'nin farkı 5 AYT neti demektir. 3 edebiyat, 2 matematik eklediğin takdirde fazladan 90 OBP'ci olan arkadaşına yetişmiş oluyorsun. Evet, OBP gerçekten sınavda önemli. Buradaki örnekle göstermiş oldum sizlere. Peki hocam kırık OBP. Ben geçen sene bir yere yerleştim. Bu sene de sınava gireceğim, nasıl olacak? Tam da şöyle olacak. Gene aynı örnekleri vermek istiyorum. Çünkü bölüm bazlı eşit ağırlık olarak düşünmeyin. Bölümler birbirine sıralamada yakın oluyor. Ama şöyle, bu verdiğim eşit ağırlık örneğiyle sayısal örneği de mesela eşit ağırlıkta 45 bininci olduysa sayısalda bu örnekle 110 bininci oluyor. Çünkü sayısaldaki başarı oranı çok daha yüksek. Ama aradaki farklılık, yani OBP 65 ve OBP 90'da 20 binlik oynamalar birbirine çok yakın oluyor. Yani 115 bin ise sayısalda burada da 130 bininci oluyor. Birbirine çok yakın oluyor. Farklardan bahsediyorum, aman dikkat. Peki kırık OBP'den bahsedin hocam. Aynı netleri böyle alalım. TYT 75, AYT 45, OBP 80 olsun. TYT 75, AYT 45, OBP 80 olsun ama bu taraftaki kırık OBP ile girsin. Kırık OBP ile girdiği takdirde burası 100 bininci olurken burası 45-50 bininci oluyor. Yani aradaki fark 50 bine kadar çıkmış oluyor. Hocam nasıl açığı kapatabilirim? Gel buradaki AYT netini 8 artı ekle 53 yap. 53 yaptığın takdirde tekrar 50 bine gelmiş olursun. Yani kırık OBP'nin dezavantajı avantaja çevirmek istiyorsan artı 8 net fazla yapman gerekiyor AYT kısmında. Güzel örnekler verdiğimi düşündüm. Sayısalcı eşit ağırlıklı YDT'ci de kendine buralardan pay çıkarabilir. Yani şunu diyebilir. OBP'm 65 ise 90 OBP ile aynı net aralığı yapıyorsam mutlaka artı 5 AYT neti fazla yapmam gerekiyor. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bu tarz videolarımız zaten devam ediyor. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. YouTube Mega Ders üzerinden de ders videolarımız devam ediyor. Ücretsiz abone de oraya olabilirsiniz. Kolay